Biraz Ayten sürüyorum, güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum, şiirler yazıyorum Ayten üstüne. Saatim her zaman Ayten'e beş var ya da Ayten'i beş geçiyor.
Münih'in kültür, sanat, edebiyat, kitap, gezi hayatına katkıda bulunan Münih Kitap Kulübü geçtiğimiz hafta şiir gecesi düzenledi.
Ne yana baksam gördüğüm o, gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten ertesidir. Odur gün gün beni yaşatan. Onun kokusu sarmıştır sokakları.
İsteyenlerin şiir okuduğu, isteyenlerin de dinleyici olarak katıldığı şiir gecesi çok keyifli geçti.
Onun gözleridir şafakta gördüğüm. Akşam kızgınlığında onun dudakları baş...
Gelseydi gözden bir damla yaş, köreldi duygularım, yaş aldı başını, kalbim nasır. Caydım vefasız yardan, olsaydı bir vefalı kardeş, bu kadar avare geçmezdi belki bu ömür, bu asır. Şahsıma, halime sen ağla, sen yaz kalemim. Ne vakit düşsem dara, sana sarıldım. Yegane sadık dostum, tutunduğum dalımsın. Hançerli sırtım kalmadı takat, kırıldı kolum kanadım. Kapına dayandım, çarem, tabibim, imdadımsın.
Dinliyorum, gözlerim kapalı. Başımda eski alemlerin sarhoşluğu. Loş kayıkhaneleriyle bir yalı, dinmiş lodosların uğultusunun içinde İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı.
Başkalarının aşkıyla başlıyor hayatımız. Bakıp başkasının başkayla kurduğu bağlantıya, aşka dair ilk adım bu olmalı.
Münih Kitap Kulübü kurucusu Deniz Gezginci, önümüzdeki aylarda şiir gecelerinin devam edeceğini bildirdi.
Saçak altına sığınmış göçmen kuşun kara düşen beyaz tüyünü de görebilmek. İşte sevmek. Bu kadardı.